İlk geldiğim zamanlarda böyle Almanca kursuna gittiğimde çalışma imkanım yoktu. O yüzden devlet bana para veriyordu. İşte ev kiramı ödüyordu, elektriğimi, suyumu ödüyordu. Bir de benim yol paramı içinde ödüyordu, yiyecek kadar yemek paramı ödüyordu. Yani ben çalışıyormuşum gibi bana düzenli para ödüyorlardı. Sosyal yardım alıyordum devletten o kursa gittiğim süre boyunca. Bu yaklaşık bir yıla yakın sürdü. Daha ileride meslek yaptım, işe başladım falan. Sonra aklıma geldi, dedim ya ben bunlardan yardım aldım bir sürü. Bir gün işte gittim, dedim ki ya ben şu dönemler arası yardım aldım. Şimdi çalışıyorum. Hani bu yardımı böyle ayda yüz euro ya da iki yüz euro olarak geri ödemek istiyorum dedim. Şey dediler, hayır, bu ödediğimiz yardımları geri almıyoruz. O zaman sizin ihtiyacınız vardı, aldınız ama şimdi artık çalışıyorsunuz. Siz şimdi yardıma ihtiyacı olanlar için ödeyeceksiniz. Ödediğim vergilerle. Gerçekten güzel bir sistem.